حبوبين حبوبين، عايز حبيب كمان.
Ben Atlıkonak Muhtarı Hasan Bülbül, Eyyübiye. Buralarda köylerimize daha önce ne ambulans giriyordu ne jandarma giriyordu. Arabalarımız batak içerisinde. Allah razı olsun belediye başkanımızdan Mehmet Kuş parke taşı döşedi bize. Yani Allah razı olsun, tertemiz bir mahallemiz oldu. Çok iyidir, Allah razı olsun ondan. Şu anda gördüğünüz yol parke taşı döşeli. Ambulans da giriyor. Engelli çocuklarımız var. Yapıldı yollarımız. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Eskiden yollarımız berbat. Şu anda çok muazzam, mükemmel bir güzel bir şey oldu. Sayın Mehmet Kuş'a çok çok teşekkür ederiz. Yollarımız gayet güzel. Kendinden ve kiminden Allah razı olsun. Yollarımız şu anda çok süper.
Mehmet Kuş'a çok çok teşekkür ediyoruz. Önce yollarımız berbattır. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Şanlıurfa Eyyübiye Belediyesi'ne, Mehmet Kuş abimize çok teşekkür ederiz. Bizim yollarımızı düzgün de şekilde parke taşını döşemeye başladı. Saygılarla teşekkürler ediyoruz.